Kendisini demokrasiyle tanımlayan, özgürlükle tanımlayan Batı'nın, batılı güçlerin, batılı devletlerin, hükümetlerin söz İslam dünyasına geldiğinde e, halkın oylarıyla seçilen, dolayısıyla bütün bu İslam dünyasındaki e, e, ülkelerin halkları ağırlıklı olarak dini hassasiyetler taşıyan insanlar olduğuna göre halkın oylarıyla seçilen insanlar demek dini hassasiyetler taşıyan, dindar veya dine hürmet eden insanlar olacak. Mesela Tayyip Erdoğan dindar bir kişi, hadi bunu hazmedemediler diyelim. Dindar. Adnan Menderes dindar bir kişi değildi. Ama dine hürmetkar biri olduğu için onu da hazmedemediler. Yani nedir? Ee, İslam dünyasında demokrasi, hürriyet, özgürlük hakikaten e, tesis edilmiş olsa, yani bunun e, anlamı dindar veya dine hürmetkar olan insanların e, yönetimde olması, onların seçimleri anlamına gelecek. Fakat e, bu e, onları rahatsız ede geldiği için böyle yönetimler yerine e, diktatör ya bir askeri darbeyle e, başa gelmiş veya bir işte hanedan, bir krallık e, suretinde yönetimi e, sürdüren e, özgürlükten nasipsiz, e, demokrasi ile tanımlanması e, mümkün olmayan e, rejimlerle çalışmayı hep tercih ettiler. Niye tercih ettiler? Çünkü işte Tayyip Erdoğan örneğinde görüyoruz. Halkının yani e, desteğini alan bir Müslüman e, ülkenin Müslüman yöneticisi, e, yani batılı ülkelerin kendi menfaatleri, kendi ideolojileri e, eksenindeki taleplerine karşı mesafe koyabiliyor. Hayır diyebiliyor. Niye diyebiliyor? Çünkü arkasında e, halkının olduğunu bildiği için bunu diyebiliyor. Ama halkının desteğine sahip olmayan bir yönetici varlığını devam ettirebilmek için uluslararası güç odaklarının e, desteğine muhtaç halde. O yüzden Tayyip Erdoğan e, kötüydü ama İsmet İnönü e, iyiydi veya Mustafa Kemal iyiydi onlara göre. Yani o yüzden e, işte Muhammed Mürsi kötü ama şey Hüsnü Mübarek e, çok iyi. Yani o yüzden bugünkü Tunus yönetimine şüpheyle yaklaşıyorlar ama Habib Burgiba'nın e, ve sonrasında e, onun e, se, e, haleflerinin şey yaptıklarını e, takdirle e, seyretti. Yani bunu İran, Pakistan, e, yani Ürdün, Suriye, yani uzatmamız her şekilde mümkün.
Yani, e, dolayısıyla hani Bediüzzaman'ın e, Avrupa dinsizleri ve şey e, Asya münafıkları e, tavrına e, bu şekilde baktığımızda e, e, yani bu ilişkiyi görürüz. Yani Avrupa'nın e, işte bin altı yüz kırk sekiz Westfalya e, Barışı'ndan beri yani küresel anlamda e, dünyaya e, hakim e, olan e, güç odağı olarak kendi işlerinde çatışmalar vardır. E, şu hakim olmak ister, şu daha öne geçmek ister. Bir dönem Fransa Almanya ile kapışır, yok işte veya İngiltere Almanya ile kapışır. Sonra işte onlar e, zayıflamaya uğrar, e, Amerika oradan çıkar. Bu defa e, şey Rus, Amerikan e, çatışmalar. Onlar kendi içerisindeki e, yani gerilimler ayrı bir şekilde ama neticede Batı'nın, yani batılı güçler e, ittifakının ve onlar içerisinden öne çıkan birinin e, belirleyici olduğu bir şey, dünya sistemi e, yaşıyor. üç yüz elli senedir şey, e, yani bu dünya. E, ve bu dünya e, sistemi e, içerisinde e, yani Müslüman ülkeler e, kontrol edilen, birbirine düşmüş halde tutulan, yani bir İttihad-ı İslam anlayışı içerisinde buluşması istenmeyen, böyle bir buluşmanın Batı karşısında Batı hegemonyasını kıran, aşan bir e, karşı ağırlık e, olacağı e, endişesi e, getiren e, bir tablo. Bu olsun istemiyorlar. Bu olmasın diye ne lazım? Bir kere yani Müslüman toplumların ve devletlerin yani birbiriyle entegre olmaması lazım. E, yani bilakis birbiriyle çatışma halinde olması lazım. İki, o ül-, ülkelerin yöneticilerinin e, halkın desteğine sahip olması değil, yani batılı yönetimlerin e, desteğine mahkum olması lazım. Eğer halk eskaza halkın desteği ile gelmişse o zaman onların bir şekilde zayıflatılmaları, ülkelerinin istikrarının e, bozulması ve bu şekilde yine batılı e, güçlerin e, yani desteğini e, veya onlarla pazarlığa mecbur ve mahkum olması lazım. Dahası kendi içlerinde de yani çatışma e, unsurlarıyla şimdi Müslüman devletler birbiriyle sorun olduğu gibi kendi içlerinde de e, yani çatışma e, unsurlarına sahip olması lazım. Ta ki e, yönetilebilsinler, batılı güçler tarafından e, yönetilebilsinler, yönlendirilebilsinler. Şimdi Bediüzzaman'ın mesela bin dokuz yüz on ikide yazmış olduğu Deva ül Ye's vardır. Yani muazzam bir, çok kısa ama muazzam bir e, e, Küçük risaleciktir. E, orada e, şöyle bir soru vardır. İşte Batı'nın mesela muvaffakiyetinin sebebi e, nedir diye ki Osmanlı'nın o günlerdeki halini düşünelim ve bütün ki Osmanlı e, o haliyle özgür kalabilen, bağımsız kalabilen az sayıda Müslüman toprağından biri. Dörtte üçü zaten İslam dünyasının doğrudan Batılılar tarafından sömürgeleştirilmiş halde. Yani bu durumda işte bir soru, Batı'nın işte bu e, öne geçmesinin sebebi nedir? Bediüzzaman bunun bir maddi sebebi var diye açıklıyor. Ona burada girmek istemiyorum. Bir de manevi sebebi var diyor. Orada şunu söylüyor. Yani Batı e, dünyanın neresinde bir şey Hristiyan varsa, özellikle de İngiltere'yi, o günün süper gücü olarak, Batı'yı ve özellikle İngiltere'yi kastederek söylüyor. Dünyanın neresinde bir şey Hristiyan görürse bu benim din kardeşimdir diye sahip çıkar ve onun üzerinden o bölgede bir e, hükümranlık ilişkisi oluşturmaya çalışır. Buna karşılık dünyanın neresinde iki Müslüman varsa onun arasını ayırmaya çalışır. Ta ki onların beraberliklerinden kendisine karşı e, bir şey güç unsuru oluşmasın, kendisinin e, bütünüyle sömürgeleştirdiği, Müslüman olsun olmasın, bütünüyle sömürgeleştirdiği dünyada onun o sömürü düzenine, o, o sömürüye dayalı dünya sistemine karşı Müslüman dünya e, yekpare bir e, rakip, o sömürüyü ortadan kaldıracak.
Nerede bazen gözlük takıyorum, bazen takmıyorum. Ben biliyor musun?
Yani daha adil e, bir şey, e, dünya talebini dile getirecek bir e, rakip haline e, gelmesin. Yani Avrupa dinsizleriyle e, yerli uzantıları olarak e, Asya münafıkları e, olgusu diye bir şey söz konusuysa e, Bediüzzaman buna binaen söylüyor. E, ve evet, e, bugün ne gördük? Bence e, Türkiye yirmi günde ne gördü?
Hocam sana toplantı ayarlıyorum.
Son tahlilde Avrupa dinsizleriyle Asya münafıklarının e, yani nasıl bir ittifak halinde olabildiğini e, gördü bence.
Toplantı var. He, tamam.
Ki bu vesileyle şunu da gördük.
Efendi ya.
Yani bu ülkede kendisini güya vatansever, güya vatanın asıl sahibi, güya ulusalcı diye e, tanımlayan insanların aslında e, ne kadar kendi halkından nefret eden, kendi halkından korkan ve kendi hakimiyeti için e, her türden e, dış unsurla e, işbirliğine ne kadar e, hazır e, olduğunu gördük ki e, bana göre bu yeni bir hikaye değil.
İyi tamam. Tamam şekerim. Kendine iyi ben de. on dakika sonra buradayım. Buradayken zaten sen rahat edemezsin. Başka yerlerde zayıflayamazsın. Şimdi zayıflamazsan ha. Tamam.
Bunu ta Osmanlı'nın son dönemlerinde, o dönemde bazı devlet adamları, sonra İttihat ve Terakki'nin e, belli bir grubuyla batılı güçler arasındaki e, ilişkiler çerçevesinde yani yüz yıllık, yüz elli yıllık bir şey, e, hikayenin e, uzantısı ve yeni bir şey sahnesi olarak e, okumalıyız.